Bugün jile dikimini, kesimini anlatacağım. Buradan etek ucumun genişliğini ne kadar istiyorsam kumaş katı elde edecek şekilde kumaşımı katlıyorum. Ve kat yerimden içeriye doğru dikiş payı giriyorum. Burası benim arka ortam olacak. iki santim içeriden çizgimi çizeceğim. Buradan kalan yerin belde, belin bir bölü dördünü içeri giriyorum. Burası benim ön eteğimin ucu. Burası da arka belimin bel kısmı olacak. Yukarı doğru yüz iki santimetre çıktım. Ve buraya bir diklik oluşturdum. Bunun üzerinde yirmi santim ölçü alıyorum. Bu yirmi santimetre benim yine belim oluyor. Bunu içeri girdiğim yirmi santimetre ile birleştiriyorum. Bu çan etek kesiminin en pratik halidir. Bu şekilde burayla birleştireceğim. Burası benim ön belim, kumaş katlı olduğu için. Burası da arka belim olacak. Dikiş payı vermeyi unutmayın. Arkadaşlar bunu en pratik nasıl kesebilirsiniz? Belinizin dörtte biri artı olmasını istediğiniz etek ucunuz ne kadarsa onun yarısını buraya uyguluyorsunuz. Yani mesela etek ucumun seksen santimetre olmasını istiyorum bitmiş haliyle. O zaman seksen santimin yarısı kırk santimdir. O zaman buradan kırk artı yirmi santim bel diye düşündüğünüzde, bir santimde dikiş payı verdiğinizde yaklaşık olarak altmış bir altmış iki santimlik bir katlama yaptığınız zaman ve kumaş katlı olan yerden yirmi yirmi bir santimetre girip buradan da yirmi yirmi bir santim girdiğiniz zaman şu şekilde çapraz katlayarak kesiminizi yapabilirsiniz. Bu eski usul kesimler bu şekilde oluyor. Buradan kestiğinizde burası ön, burası arka belinizi verir. Şimdi üst kesime geçeceğim. Üst kesim için kalan kumaşımı tekrar dörde katlayacağım. Ön ve arkayı birden kesmeyi düşünüyorum. Bu şekilde katladığınızda bir tane kumaş katı, bir tane kumaş katı olmayan bir şey elde etmiş olacaksınız. Burası benim ön ortam olacak. Burası arka ortam olacak. Burası da yanım. Göğüs ölçünüzün dörtte biri ölçüsünü uygulamanızı istiyorum. Göğüs ölçünüz yüz ise dörtte biri yirmi beş santimetredir. Ben normalde şu an tam yirmi beş santimetreden katlamamı yaptım. yirmi beş santimetreden katlamamı yaptım. Ee, bu small beden için, çünkü, e, çok likrasız olduğu için kumaşımız, e, biraz bolluk payı eklemiş oluyorum. yirmi beş santimden katladığım zaman burası benim arka ortam demiştim. Sadece arka ortasından iki santim içeriye girip yedi sekiz santimetrede bu şekilde giriyorum. İçeri doğru da aşağı doğru daha doğrusu üç santimetre girip arka yaka kavisimi oluşturuyorum. Buradan itibaren on üç santimetre omuz düşüklüğü verebilirsiniz. İsterseniz bunu tam arka ortasından ölçerek yirmi yirmi bir santimetre yapabilirsiniz. Jilelerde kol oyuntusu bu kadar düşük olmayabilir. on sekiz santimetreyi tercih edebilirsiniz. Omuzunuza çok düşmesini istemiyorsanız, daha derin bir kol oyuntusu düşünüyorsanız. Ve arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken şey indiğiniz, yani buraya on sekiz santimetre girdiğinizi düşünün. Omuzdan aşağıya tekrar iki santim kadar girip yaka için girdiğimiz noktayla birleştiriyoruz. Bir de kesimimi yapıyorum. Bakın iki santim, üç santim aşağısından bu şekilde kesimimi yaptım. on sekiz santimetre. Kol takılacaksa mutlaka yirmi santimetreden çizin. Çünkü orada dikiş payına ihtiyacınız olacak. Jilelerde on sekiz santim, on dokuz santim yeterlidir. Omuz genişliğinizi göze almayı unutmayın. Buradan aşağıya yirmi iki santimetre giriyorum. Ve burayı en kolay şu şekilde çalışabilirsiniz. Bu iki noktayı dik bir şekilde birleştirebilirsiniz ya da aşağı dimdik inip bu noktadan da içeriye bir dikdörtgen oluşturursanız ve yaklaşık olarak bu girdi, çıkan ölçü kadar yukarı çıkıp burada bir daire çizerseniz çok güzel bir sonuç alacaksınızdır. Jilelerde kol oyuntular daha derin olabiliyor. Ben bunları daha çok kursiyerlerimin üzerinde provalarda e, fazlasını alarak düzeltiyorum. Buradan da bel içerisi, içeri doğru az önce eteğimde yaptığım yirmi yirmi bir santimlik bel şeyine göre yapabilirim. Yalnız şunu da yapabilirsiniz. Mesela yirmi dört yirmi beş santimetre girip aradaki farkı pens olarak alabilirsiniz. Daha şık bir görüntüsü olur. Ben o yüzden pens düşündüğüm için yirmi üç santim kadar girip orayı kol oyuntumla birleştiriyorum.
Burayı kestiğim zaman ortaya böyle bir şey çıktı. Arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. bir santim dikiş payım olarak düşündüğüm zaman aşağı doğru benim e, kursiyerimde bele kadar, ön e, omuzdan bele kadar aldığım ölçü kırk bir santimetreydi. Siz tabi daha uzun boylu olabilirsiniz. kırk iki kırk üç santim de yapabilirsiniz. Ee, yaklaşık bir altmış boylarındaysanız kırk kırk bir santim size yeterli gelecektir. Bunların hepsini bir arada kesiyorum. Önümü arkamdan üç santim daha büyük. Neden? iki santim e, kapama payı, bir santim de dikiş payı olacak şekilde daha büyük kestim. Bunu kaldırıyorum ve burada isterseniz şu şekilde kare, isterseniz yuvarlak bir şekilde de kesebilirsiniz. Yaklaşık üç parmak aşağısından bu şekilde kavis vererek önümü kesiyorum. Erkek yakalı çalışacağız. Bu şekilde. Ee, şimdi klapamı kesiyorum. Önümü <clears throat> tekrar kumaşı ikiye katlayıp bu şekilde yerleştirip yaklaşık omuzdan içeri dört beş santim alıyorum. Klapa kesimimi yapıyorum. İkisinin eşit olması gerekiyor. Klapa keserken en basit şekilde erkek yaka kesimi yapmayı anlatmaya çalışacağım size. Evet arkadaşlar, şimdi size bir pratik e, şey öğretmek istiyorum. Yakamı katladığım zaman bakın çalıştığım yaka bu yükseklikte olursa tam istediğim yerde diyorsanız, çünkü bunlar model uygulamadır. Biraz yukarıda da çalışmak isteyebilirsiniz, aşağıda da çalışmak isteyebilirsiniz. Fakat kesiminizi ona göre yapmanız gerekir. Eğer ki siz bu üçgenliğin daha aşağıda olmasını istiyorsanız o zaman anladım durdurduğumu. Kısa bu şekilde yerine karar veriyorum. Üçgenimin olmasını istediğim yere karar veriyorum. Ondan sonra o kısma kadar açma işlemimi yapıyorum. Kesinlikle omuza dokunmuyorum. Bu şekilde açma işlemimi yaptıktan sonra bunu dik bir şekilde de girebilirsiniz. Dikimi biraz daha zor oluyor ama daha orijinal bir yaka çalışmış oluyorsunuz. Evet. Bakın şu anda çalıştığım yakanın yeri biraz daha aşağıda olmuş oldu. Bu aşamadan sonra arkadaşlar dikiş payımı hesaba katmadan Ayrımın olacağı yere kadar, bakın buradan bir santim içerisini düşünerek, dikiş payımı düşünerek ölçü alıyorum. on bir santimetre ve arka yakamı da on bir santimin üstüne ekleyerek bir santim içeriden dikiş payımın bittiği noktaya kadar sıfır olarak ölçü alıyorum. Şu anda yaka ölçüm yirmi ve arka yakamı çalışmaya başlıyorum. Bakın arkadaşlar, burası kumaş katı olacak şekilde şu katladım ve yirmi yirmi bir santimden de bu şekilde katladım. Biraz uzun tutun çünkü şurası daha geniş, burası daha dar olacak. Tam yirmi santimden katlarsam dikiş payı da vermemiş olurum. Burayı yirmi, ya yirmi üç santim kadar uzaklıktan işaretliyorum. Burası benim yakamın hem üstü hem altı aynı anda kesmiş olacağım. En pratik şekli bu. Yaklaşık yine ön ortasından içeriye altı santim kadar bir ölçü aldım. Aşağı doğru iniyorum. Bu altı santimetre. Arka yakamın ne kadar yükseklikte olmasına karar veriyorum istediğime. sekiz santim girdim. Arka ortası burası. sekiz santimetre girdiğim yeri dümdüz uzatıyorum. Dik bir şekilde çizmeniz gerekiyor. Şu şekilde çizdikten sonra sekiz santimetre aşağısından bir santim kadar yukarı çıkıyorum. Burada bir kavis oluşturmanız gerekiyor. Bu kavis arka yakanız gibi düşünebilirsiniz. Yani bu şekilde çizildiğini düşünebilirsiniz. Yani şöyle bakın, arka yakasına oturacak şekilde bir kavis oluşturuyorum. Ön ortasında da aşağı inip tekrar yukarıyla birleştireceğim. Burayı dediğim gibi köşeli de çalışabilirsiniz. Yuvarlak da çalışabilirsiniz. Yuvarlak çalışmak için çok bilgiye sahip olmanıza gerek yok. Bu köşeleri oturtmak biraz zor olabiliyor. O yüzden bakın, tam dik değil, aşağı doğru inip ön yaka kavisini de verip yukarı doğru çıkıyorum. Ve dikiş payı vermeyi lütfen unutmayın. Bu şekilde kesimimi yaptıktan sonra bu benim arka yakam, kumaş katlı. İsterseniz bu kısmına dikiş atarak daha diri durmasını sağlayabilirsiniz. Klapamda önde yaptığım değişikliği uyguluyorum. Bütün yaptığınız değişiklikleri lütfen uygulamayı unutmayın. Ön ve arkada da farklılıklar yaptığınız zaman birbirine uydurmanız gerekiyor.
Pervazımı yine birebir kesiyorum. Ön klapada yaptığım gibi. bir santim dikiş payı verdim çünkü benim e, kumaşım yeterli gelmedi. Kumaş katı olarak çalışabilirsiniz oraya aslında. Şuradaki kalınlığıma da klapanın kalınlığına göre karar veriyorum. Klapamın kalınlığını o klapayla birleşeceği için arka ortasında buna dikkat etmeniz gerekmiyor. Sadece ön klapayla birleşeceği yerin eşit olması estetik açıdan daha iyi. Birleştirdikten sonra da kesim yapıp düzeltebilirsiniz. Pens yerine karar verirken arka ortamı dikiş payını yok sayarak ikiye katlıyorum. Belirlediğim yer öne de işaret koyuyorum. Penslerimi tam bu hizadan dimdik olacak şekilde katlayıp yaklaşık on sekiz santimetre kadar ya da yirmi de düşünebilirsiniz. on sekiz santimetre iyidir. İşaretliyorum. Sıfırlayarak başlayıp genişletip ondan sonra dümdüz aşağı inebilirsiniz. Yani şu şekilde üçgen bir giriş yapıyorum ve dimdik aşağı iniyorum.